Herkese merhaba arkadaşlar. Sezon 14'ün kapanışında, belki de son saatlerinde birkaç tane çılgın bir atlayış yapıp sezon 14'ü kapatacağız. Bol hileli bir sezon geçti. Yani inanılmaz derecede hile vardı. Başından sonuna, yeni update'in öncesi sonrası. Yani hileden geçilmedi. <clears throat> Dilerim ki sezon 15 bu şekilde geçmez. Şimdi hatta size canlı örneğini de göstereceğim. Modumuza bakalım. Direkt bir weekend'e atlayalım. Bakın da görün. Hile neymiş? Bu aslan parçaları acımasızca hile kullanıyor. Normal değil. Bakalım lobide var mı bir yamuk? Şu an lobi sağlam gözüküyor. Gerçi şimdi
Sakin ol. Dur baba sakin ol la. Ne yaptın lan kendine?
Şırdan şırdan. Şırdancı bana bir maskara versen abi ya.
Tamam tamam, bir şey yapmıyorum. Şuradan tamam kanka, korkma, bir şey yapmayacağım.
Sanki ben istedim ilk önce. Ben istedim ilk önce lan.
Hani bana bir maskara hadi lütfen.
nasıl kıyafetler oğlum ya?
İlk ben istedim. İlk ben istedim.
Hadi bakalım.
Geç
Millet hala maskara peşinde.
Şırdancılar şırdancılar adamdır.
ha, olur mu?
Şırdancılar
Şırdancı.
Şuradan atsana.
adamdır.
Bu neymiş abi? Bu nasıl bir kıyafet ya? Allah Allah.
Senin ben ananı.
Şırdancılar adamdır.
Ya işte başladı. Neyse. Çok küfür ediyorlar. Direkt kapatıyorum. Hiç uğraşamam. <clears throat> Bakalım kaç para vermiş bu. Vay yaz. Çok değil. Neyse bunlar Winner'e de gelir. Winner'den başlayalım. Bakalım. Var 4-5 kişi. Direkt bir kafa atacağız. Kafa göz. Ne tarafa iniyorlar. Biz yakın diyelim onları ki abi. Silah almadan biz onları vuralım. Abi bunlar niye habire vazgeçiyor ya? Allah'ım sen sabır ver. Ver oğlum bir şey. Lanet olsun. Bir daha. Tamam. Çok güzel.
Bakalım neler olacak. Biri daha geldi. Ha! Dur bakayım arkadaşı ne oldu? Öldüremedik. Abi bu çok hızlı vur Thompson'a. İnanılmaz sizle. Sezon 14 lanet ya. Vallahi başka bir şey değil. Erangel'da Pochinki'ye mi atlasak ya? Bir tane de kutu açarız. Oy sırtım sırtım. Sırtım sırtım sırtım. Erangel'da da abi hileden geçelim. Hileye ölmediğim bir el yok herhalde. Hakikaten yok. Dur bakalım şimdi ne olacak. Hadi Araplar. Pochinki'ye yakın sayılır. Rozhok'a gitmeyeceğim. Rozhok'ta hiçbir şey yok. Rozhok lanet bir yer. Yani inanılmaz lanet. Lanetten de öte. Öyle söyleyeyim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yok. Ben de yorgunum zaten ama deneyeceğiz. Ne olacak diye. Bu neymiş? Veba. Gerek yok kardeş. Oyunda yeterince vebalı adam var. Ne yapıyoruz? Pochinki'ye. Pochinki'de yargı mod. İnşallah. Ya şaka bir yana maksat sohbet için geldim ya. Bir şey olacağını zaten hiç ümidim yok. Ümidi hiç yok. Şuradan da bir kontrol edelim. Dostum, dostum, dostum.
Hadi bakalım. Hemen bir sağımıza bakalım. 1, 2, 3, 4. Tek tük ya. Çok bir şey yok. Ana. Bizim adam. <laughs> Sen olaya gel, anasını satayım. Kısmete bak. <laughs> Arkadaşı vurmuşuz. 1500 kişi içinden. Ey maşallah, ey mübarek, ey mübarek. Ver koçum pompalı Uzi. Bu ne? Hiçbir şey. Hiçbir şeyim yok. Hem de hiçbir şeyim. Adam silah almış bana doğrultuyor. Hayda. Şuradan bir daha bakalım. Burada da yok. Tamam. O zamansa ne yapacağız? Şuraya bakalım. Atla. Hadi oğlum ya. Çat pattan gezdirme beni Allah rızası için. Rushlayamıyorum ki abi. Neyden rushlayayım? Bak adam bizi rushlıyor. Abi şaka mısın sen ya? Seçkin de yazdı. Ona da bir şey yazamadık.
Takımda zafer hem de Katar'da abi. Bu ne demek biliyor musun? Bak bu demek ki oluyor ki <clears throat> yani boşver demeyeyim bile o kadar. O kadar tehlikeli. Bizim millet zaten şeyde weekendici. Bir daha bakalım.
Enemies ahead!
He he, Jack kendi kendine enemies ahead. Abi gene bir güdümlü mermim var ya. Oo. Neyse ya, girelim abi. Yapacak bir şey yok. Erangel burası. Welcome to Erangel. Atlayacağım abi, güdümlü mermi direkt buraya gelecek. Net. Net net. Abi adamlar banlanmıyor. Ya da doğuda villa atlayalım ya birazdan. O da zevkli. 5000 kişiyle beraber. Saat burada 1, Türkiye'de 2. Abi siz de haklısınız. Yarın pazartesi, okul var, iş var, her bir şey var. Var oğlu var. Üçlü, dörtlü, beşli hepsi burada. Biz şu kapıdan girelim. Safe. Safety first. Silah ver. Koçum.
<laughs> Arkadaşı gitti. Yallah. Dur bakayım ne yapacak. Çıldırıyor mu acaba? Arap köpeği. Oha. Ne oldu lan?
يلا يا مشطف، يلا يا مشطف، يلا حبيبي، يلا يلا. أعلمك، نعلمك التشطيف يا مشطف.
Çattır.
ربيك حنة.
Çattır çuttur diyor beni ye. Çattır çuttur beni ye. Allah sana şükür. Bakalım kimler var. Biri çıktı. Tamam abi, tam geçiyor işte villa. It is time to villa. Bence duo da süper. Ama yani burada da birçoğu büyük bir ihtimal artık hard pro duo villa player. Hard pro, hard pro. Bu ne yapmış yere? Kimyasal. Ben de böyle gireyim mi çılgın gibi? Alırız ya bir 8-10 tane almadan büyük bir ihtimal oradan zaten çıkamayız. En az. En az. Ne yapalım? Abi şuradan girersek 10 numaraya. Şu giriş kapısı bence 10 numara. Abi önüm arkam sağım solum sobe. Her yer kapalı. Girdiğin kapıdan giriyorsun. Arkan sağlam. Önünden savaş. Tabi oradan gelenler var. Ortadan gelenler var. <clears throat> Gelen giden var tabi de. Biraz da şans. Mesela DBS. Bir de şey bulmam lazım. İki kask. DBS 2 kask. Çünkü buraya baktığımız zaman <laughs> yağmur tanesi gibi geliyorlar. <clears throat> Şıpır şıpır dökülecekler şimdi hepsi. Oy maşallah, oy maşallah. Oy maşallah.
Ateş et koçum. Evet, 3 leş. Dur bakalım. Çığlık atan bağırıp çağıran. Bu 1.76 ile tabii azıcık enerjim vardı diye. Ağzıma tükürdü. Altın 3.
Yarram, yarram, yarram.
Bak işte.
Yarrağını.
Ya da zeka yoksunu varsa hemen piyasaya çıktı. Hadi ben de seçkinlerle atlayayım bu sefer. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapayım?
Nasılsın Cenk?
İyidir kardeşler. Siz iyisiniz inşallah.
İyi sağ ol. Sen